Furkan, açtın mı sezonu?
Sezonu açamadık abi.
Bu sene ilk mi olacak?
Daha açılacağız. Açılamadık.
İnşallah. İnşallah bugün bir turna deneyeceğiz.
Açacağız. Sonra da açılacağız.
4 Nisan bugün. Perşembe.
Evet. Hazırlıklarımızı yapıyoruz.
Saat de çok iyi. Hemen bir an önce girelim suya.
Saat iyi. Hava biraz rüzgarlı.
Hadi bakalım, bugün güzel balıklar yakalarız bence.
Turnalar sever ama rüzgarı. Turna rüzgarı sever.
Kesinlikle. Evet. Deneyelim hadi.
Yok.
Senden bir metre bekliyorum Furkan.
Metre? Var metre.
Yani metre ve üzeri.
Var. Var çantada.
Balık olarak dedim.
Tamam.
Yoksa bende de var. <laughs> Çantada. Metre ve metre üzeri balık.
Abi işte bıraksalar, insanlar buraya gelenler bıraksa arkadaşlar olur da bırakmıyorlar.
Senden bekliyorum dostum. Maalesef bir yani birkaç tane yakalardık belki, öyle değil mi?
Maalesef. Tabii ya.
Hayvan üreme büyüme şansı bulsaydı.
Tabii ki.
Hayırlısı bakalım.
Ne yazık.
Bugün Perşembe, ona rağmen gelenler var.
Selam.
Aleykümselam, rastgele.
Rastgele.
Aha, aldı. Ah, bıraktı.
Yakında mı aldı?
Ha, gördün balığı. Furkan harikasın. Günlük balığı Furkan'dan. Nasıl, iyi mi?
Fena değil.
Kepçeyi çıkartayım mı?
Ya.
He?
Yok 50 santim anca.
Evet. <laughs> Günlük balığı.
Aa, nasıl şimdi?
Oha. Vay. Abi bunlar iyice canlanmışlar ha. Allah.
Dur dur.
Oğlum ıslattın bizi. <laughs> Tebrikler dostum.
Evet.
Sezonun ilk balığı mı?
İlk değil, ikinci.
Çok güzel. Tebrikler Furkan. Foto alayım mı?
40 santim var. Yok abi, salıyorum hemen.
Hadi salalım turnamızı.
Gösteriyor musun?
Maşallah maşallah. Hadi devamı gelsin.
Canavar.
Of. <laughs> Of.
Aha.
Aha, aldı. <laughs> Çok iyi Furkan bir tane daha yapıştırdı.
Ya balık sığda sığda.
Çok güzel, çok. Şeylerin önünden aldı değil mi sazlıklar?
Aynen abi. İkinci kez atladı, gördün mü?
Ha, güzel şey yaptı.
Sığdalarla rüyücü komodoyu taktım. Normalde bu levrek yemi işte.
Komodo mu?
Denizde de sığdalarla eğiriyor ya.
Anladım.
İki kere atladı bak küçük turna.
Evet, minik, bayağı minik. Allah, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Alalım da.
Tebrikler Furkan.
Şöyle.
Aa, renkte katilmiş yalnız.
Aynen. Güneş vurdu ya.
Çok güzel görünüyor.
Doğal renk taktım. Şuradan hemen şöyle.
Harika. Evet.
<coughs> Çok iyi be.
Fırtına gibi.
Tebrikler Furkan. Devam devam. Ryuji Komodo.
Motor durdurdum ya o arada vurdu aynen. Aha aldım.
Aha çok iyi. Bu güzel. Bu iyi.
Aha gel.
Hadi be. Çıktı, ağzından çıktı. Çok iyiymiş. Bak ona iyi.
Ters çevirdi.
Çok iyi tepki veriyorlar buna.
Aynen. İkinci atışta 2'de 2.
Bunun renk kodu ne?
Bu sardin rengi.
Sardin. Çok güzel. Aha aldım.
Güzel. Tam otun önünde aldım da.
Ha, otun önünde.
Ya Murat abi ya.
<laughs> Hadi bakalım.
Al şu balıkları ya. Yoksa bizi... <laughs> Yok yok geliyor.
Ota girdi bu. Fena değil gibi.
90 mı?
Yok la ne 90.
<laughs> Fena.
Furkan. Keşke 90 olsa Furkan.
Fena değil. Güzel. Fena değil.
Aa, fena değil.
<laughs> Oo, timsah yakalamış abi.
Fena değil abi. Baksana. Aa, <laughs> güzel güzel.
İçereyecek mi abi?
Bunu kepçeleyeyim ya, ben şimdi beceremem öbür.
Tamam abi.
Heh, gidiyor.
Evet.
Ne yaptı lan?
Oo, çılgın.
Aa, güçlü bayağı. Bayağı güçlü.
Güçlüler ya. Kaldırırsan alabilirim.
Geliyor. Geliyor çok da <laughs> kendini şeye vurdu. Evet, fena değil. Fena değil bu.
Güzel.
Çok teşekkürler Furkan.
Güzel ederim abi, güzel. 55 santim var rahat.
Hiç fena değil. İdare eder.
Bak. <laughs> Fena değil, idare eder.
<laughs> İdare eder.
<laughs> E işte.
E işte. Strike Pro EG63 otların önünde güzel bir dalış yaptı.
Aynen.
<laughs> Güzel, fena değil. İyi, fena değil.
Güzel abi.
Devam Furkan. Yalnız yani boyu çok iyi olmasa da bayağı güçlü bir balıktı.
Tabii canım, balıklar güçlü.
Evet. Bayağı güçlenmiş.
Çek gibi.
Hadi bakalım seni bırakalım. Charlie senin için. Hadi bakalım. Deniz. Charlie Deniz senin için yeğenim. <laughs> Evet, çok güzel gitti.
Oo, güzel.
Ben bu maket işine alışırsam silikona bakmam, haberin olsun. <laughs>
İşte diyorum ya, bir 10 tane tutsam bu. Bastırıcı rüzgarla böyle aralardan alıyor ya.
Ha, aha vurdu.
Vallahi.
Aha aldım.
Aa, helal olsun.
Hey be.
Zaten bu çözüm ha.
Çok güzelsin ya. Çok güzelsin. Güzel güzel.
Güzel, boyu güzel. Aç biraz.
Fena değil.
Aç biraz kalamanı.
Açtım. Of of of. Nasıl gezdiriyor? Nasıl gezdiriyor? Dört döndürüyor.
Oo.
<laughs> Aslanım benim. Gel.
Zayıfla coştu abi.
Strike coştu abi. Strike kanatlandırdı.
Tekerin öyle oluyor.
<laughs> Güzel güzel.
Ama balık çok güzel abi.
Çok iyi. Yine aynı maketle.
Aynen EG yapmış ama.
Güzel bu, gayet iyi.
Kapkara olmuş balık ha.
Evet, renge baksana abi.
Kararmış resmen.
Vallahi.
Bu yattığı için böyle oluyor Furkan.
Ha?
Yattığı için mi kararıyor?
Ot önünde falan aynen çok takılmaktan.
He. Evet, bu da çok güzel bir balık. Çok güzel bir balık. Ufuk ve Tahsin sizin için geliyor bu da. Güzel, gayet iyi. Sizin için gönderiyorum. Hadi bakalım. Hadi sen de git. Evet. Harikasın. Aldı mı? Harikasın be. Tebrikler Furkan. Bir balık daha geldi. Güzel, fena değil. Genelde boylar hep aynı gibi, fark ettin mi?
Aynen.
Evet.
50 santim falan.
Kepçeyi göstermeseydim iyiydi. Neyse. Furkan, Furkan. Tebrikler dostum. Harika. Çok güzel balık. Foto çekeyim mi?
Yok.
Güzel. Gayet iyi.
50 santim var.
Ryuji Komodo.
Komodo.
Çok güzel çalıştı maşallah.
Bırakıyorum abi.
Hadi bakalım.
Güzel gitti.
Görüşürüz. Kendine iyi bak. Bir daha her şeyi atlama öyle. <laughs> Aha, aldı.
Vallahi.
Aldı aldı. <laughs> Küçük küçük.
Küçük mü?
Ufak. Gel bakalım gel. Ufak bir tane geldi. Bak bu bile çok güçlü.
Evet.
Gerçekten. Tamam. Tamam tatlım. Tamam. Tamam aşkım. <laughs> Güzelliğe bir bakar mısınız? Lütfen bunlara fırsat verin. Değil mi Furkan?
Hepsine verin.
Yani şunları bile alanlar var. Yapmayın ya. Lütfen yapmayın. Fırsat verin. Bunlar da büyüsün. Ya. <laughs> Hadi bakalım. Kendine iyi bak. Rastgele bol şans.
Eyvallah, sağ olasın abi.
Çavuşum bak ta nereden geldik. Merak ettik şu balığa bir bakalım.
Abi sen nereden biliyorsun babamın adını ya?
Abi botun üstünde yazıyor.
Ha.
<laughs>
Sen nereye yazdın?
Amca sen mi yakaladın amca?
Benim oğlan yakaladı.
Tebrikler. Bravo.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Rastgele.
Bir de geçen hafta yakaladım. 115 mi ne geldi sana?
Ya çok iyiymiş ya. Buradan.
Bu da
Burada mı?
Buradan.
100, bu da 100 105 falan gelir.
Bu.
He.
Şu tarafta da.
Bir bakayım şuna ya.
O tarafta mı?
Kaldır.
Dur ben yanaşayım dur.
Aha dur kaldırayım.
Bir gör kayıt alabilir miyiz?
Ben yanaşayım, ben yanaşayım.
Sakıncası var mı?
Ben tabii canım, ben yanaşayım dur.
Ha güzel.
Aa, güzel balık abi. Çok güzel balık. Evet.
Tamam.
Tebrikler dostum. Valla gayet güzel balık.
Vallahi iğnenin birini kırmış da birinde
He.
<laughs>
Güzel maşallah.
kırmadan çıkardık.
Maşallah güzel. Gayet iyi. Tebrikler. İsim neydi?
Samet benim abi. O da babamın adı
Samet.
Benim
Çavuş.
Tebrikler Samet.
çavuş. Balıkçının kralı benim kardeşim.
Çavuş Baba.
Buranın şeyi benim.
<laughs>
Birini aldık da öğlen yiyek, bu bizim kısmetimiz dedik. Üçünü bıraktık.
İyi iyi. Maşallah. Çok güzel balık.
Maşallah. Neye vuruyor? Silikona mı vurdu?
Abi ben 30
Şey maket.
Yok abi ben şöyle siyah bir yem kullanıyorum. Ben bundan yakalıyorum.
koyu olacak, yem koyu olacak abi.
Aa, ama bak bak. Görüyor musun abi?
He.
Koyu olacak, koyu.
Koyu suda koyu yem. Açık suda açık yem.
Doğru.
Yani şu
Değil mi?
Burada çok derin değil galiba.
bulanık suda
Abi bura 3 metre falan.
3 metre falan.
Çok sağ ol. Afiyet olsun. Ufak ufak giden aldı.
Çörek de var.
Aldı be.
Bazlama da var bak.
<laughs> Helal sana Furkan.
Sen burada attığın sürece alırsın abi. <laughs>
Furkan ben Çavuş dayıyı oyalarken balığı kaptın oradan. <laughs>
Kısmet. Ya her şey kısmet.
Kısmet ya. Tebrikler Furki. Güzel balık.
Eyvallah.
Güzel.
Güzel güzel güzel.
Fena değil. Tam tavalık.
Yo ben şimdi transportun yanında beyaz benim zaten.
<laughs> Öyle mi? Ha.
Onun yanında şimdi ateşi yakarım sacın üstünde.
Of be.
Yani bekleriz.
İnşallah vaktimiz kalırsa, bizim vaktimiz kısıtlı.
Öğlenleyin.
Birkaç saat olta atıp gideceğiz Ankara'ya tekrar. Ama eğer fırsat bulursak geliriz.
Allah nasip eder.
Bunu da bırakalım.
Güzel abi, evet.
Furkan al bırak balığını.
Sal abi, elimi yıkadım.
Öyle mi? Ben salıyorum o zaman. Hadi bakalım.
Elimi yıkadım diyor.
Kendine iyi bak.
Yem vurdu, o da mı buna vurdu diyorsun?
Haydi bakalım.
Yok abi biz normalde bu yemleri kullanmıyoruz.
Geçen hafta bir tane de kaçırdı burada.
Salına salına gitti. Maşallah. Hadi bak. Devam.
Rapala iyi. En güzel. Hadi rastgele paşa.
Hadi rastgele. Görüşürüz inşallah. Çok memnun olduk tanıştığımıza.
Hadi görüşürüz. Allah nasip ederse.
Hava bayağı rüzgar yaptı. Saat 10. 2-2,5 saat bir atış yapma şansımız oldu ama gerçekten hava bayağı rüzgarlı şu an. Biraz daha köprünün oraları deneyeceğiz. Yaklaşık bir saat falan daha atarız. Oradan da işimize gücümüze bakacağız. Belki trafo orada yatıyordur. Oh. Aha vurdu, aldı.
Vallahi helal olsun.
<laughs> Aldı. <laughs> Ben sana dedim.
Helal olsun.
<laughs> Ben sana dedim ama Furki.
Ben de dedim.
Ben dedim sana. <laughs> Aldım. <laughs> Otların içinde yatıyordur dedim. Gerçekten de.
Aha.
Hadi.
Benim balık mı lan benim? O yeme geldi sandım.
Of.
Of.
Fena <laughs> değil.
Aldım trofeyi.
<laughs> Trofe olmasa da gayet güzel.
O yutmuş la.
Seni de bırakalım bakalım. Biraz fazla yutmuş sahteyi. İnşallah yaşar. Bir deneyelim.
Hadi bakalım, kendine iyi bak. Furkan'la muhabbet ediyorduk. Sahte düşer düşmez aldı. Çok iyi ya. Tebrikler Furkan.
Aynen, düşer düşmez aldı abi.
Yalnız kepçede biraz önce gidemeyen balık var.
Yapacak bir şey yok.
Ha, bunu da alacağız aynı kepçeye. Bir kepçede iki balık olacak yani.
Buradan da geliyor zaten o da.
Evet, o biraz uğraştırabilir. Küçük mü büyük mü?
Fena değil gibi abi. Ya bilmiyorum otlarla mı alakalı da.
Belki otlara takılarak geliyorsa.
Gel, gel.
Dur. Bir de Reels yapayım sana.
Yok kaçmadı.
Çok iyi Furkan. Tebrikler dostum.
Ha.
Of, hareketlere bak. Of. Tebrikler dostum.
Teşekkürler abi.
Harikasın be.
Teşekkürler abi.
Ya bunu Hamit için bırakalım mı? Ne dersin?
Balık yine Ryuji Komodo'ya geldi.
Fena değil. Güzel. Çok güzel. Komodo bugün çok güzel çalıştı baba.
Aynen. Güzel balık. 50-55 santim falan.
Harikasın. Çok güzel.
Salıyorum.
Tebrikler. Hadi bakalım.
Hop şek.
Gitti. Hamit senin için gitti. Ben ümidi kestim oturuyordum Furkan. Helal olsun. Vallahi hiç pes etmedim.
Ben de ümidi kesmiştim ama
Güzel. Boyut nasıl? Ha, küçük.
40 santim. Ha.
Olsun. Sahteyi hiç değiştirmedin herhalde, değil mi?
Yok ya, çünkü ya şimdi saat değiştirince hep ota dalıyor.
Çok güzel çalıştı gerçekten bugün.
Bu 30 santim falan dalıyor ya.
Evet. Tam şu an burası için çok ideal.
Sürekli ot.
Tebrikler dostum.
Elimiz değmiyoruz.
Harikasın Furkan. Hadi güle güle.
Fişek. Güzel gitti.
Çok iyi. Çok güzel. Bugünü bitiriyoruz. Saat 12.30. Yeter. Gayet güzeldi, iyiydi, keyifliydi, eğlendik. Bir ara hava bayağı bir rüzgarlandı, dalga yaptı falan. Furkan iyiydi ya, ben bugün çok keyif aldım. Ya ama aklımızdaki sahteleri de denemiş olduk.
Yani fena değil. Çok iyi diyemeyiz aslında da.
Çok iyi diyemeyiz çünkü suyun durumunu gördün. Çamur gibi birçok noktada.
Aynen. Su çamur gibiydi.
Sanki sel gelmiş böyle, onun bir kirliliği vardı.
Balık. Evet. Balık da biraz nazlıydı bugün.
Biraz da nazlıydı. Olsun, yine fena değildi. Öğleye kadar güzel, keyifli bir av yaptığımızı düşünüyorum. İyiydi bence.
Bir 10 tane almışızdır herhalde.
10 tane aldık, rahat aldık.
Bir 10 tane falan aldı.
Bir 4-5 tane de kaçırdık.
5 tane de atak yaptı.
<laughs> Evet.
Kaçırdı.
Olsun, bence iyiydi, güzeldi. İnşallah başka bir avda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Rastgele.
Balık şahane, rastgele. Furkan, senin kanalın ismi neydi? Furkan Çapal, evet. Furkan Çapal'a da bekliyoruz.
Bekliyoruz.
<laughs> Efsane balıklar görmek istiyorsanız oraya.
Yok canım.
<laughs> Ya bırak, mütevazi olma.
<laughs>
120 kilo orkinos yakalamış adam. Yok canım diyor. <laughs>